Gel abi gel. Yani reklam burada şu anda.
<laughs> Ne diyorsun?
Bak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. 2 senelik daha vardı. Ben bu arabayı dün aldım.
Evet.
LPG sisteminde herhangi bir şey yoktu ama biraz saçma sakandı. Hani işçiliği vesaire. Buraya
Yani sen 2 yıllık LPG sistemini söktün, güvenmediğin için, değil mi?
evet. Güvenmedim. Çok şey yapıyordu.
Söktük.
Ya sarsma yapıyordu.
Değil mi?
Buraya sabah geldim erkenden dün randevumu aldım. Dedim ki neyi varsa sökün, hiçbir şey istemiyorum dedim.
Abi işte hassas müşteri böyle olur.
Ya hassasım ben ya.
Senin araban alınır. Sen çok titiz bir adamsın.
Yok öyleyim zaten. Gelen giden şeysiz alıyor direkt.
Ama şimdi iki sorun vardı. Bir, araca uygun bir ürün değildi zaten.
Evet.
2 yıllık bile olsa.
Evet doğru evet. Aynen.
Bir daha bir ayarlamaya saçmaydı. Eğer sen bundan devam etseydin bu aracın subapları var ya 5000 10.000 sonra selamünaleyküm rahmetli olacaktı.
Evet çok sıkıntı yaşardım. Yine ya aleykümselam evet. Dün de Opel servisinden çıkarmıştım arabayı, her şeysi yapıldı A'dan Z'ye.
Evet.
Sadece bir LPG'si kalmış. Bunu da hemen randevu alıp bugün sizde hallettim.
O zaman sana yıllarca keyifli sürüşler diliyorum.
Çok şükür. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Şimdi AFR ayarına çıkacağız. Evet. Boncuk gibi brc montajı tamam. İşte olay budur. Keyifli sürüşler.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Senin araban alınır.
Teşekkür ederim abi.
<laughs>